Babatorik.
Evet, 18 Eylül Cumartesi günü Bucaspor Galatasaray'la karşılaşacak. Ligin yeni ekibi Bucaspor'a aslında kendisinden beklemediğim bir performans gösteriyor şu an. Çok fazla yeni oyuncu aldılar. Buna rağmen Bülent Uygun takımın ahengini sağlamayı başarmış görünüyor şimdilik. Geçtiğimiz hafta Konya deplasmanından bir puanla döndüler. Bana göre çok iyi bir sonuç. Ki Beşiktaş'ta oynamıştı Bucaspor. Hatırlayacağınız gibi o maçta da Beşiktaş'ı bayağı zorlamışlardı. Şimdi bu maçta da ben yine Galatasaray'ı zorlayacaklarını düşünüyorum. Öte yandan Galatasaray'a baktığımızda Antepspor'u zor da olsa yenerek birazcık olsun rahatladılar oyuncular ve Rijkaard. Ama Galatasaray için yeterli değil bu galibiyet. Çünkü baktığımız zaman oyun çok umut verici değil. Nitekim ben Galatasaray için transfer sezonunda en az 5 oyuncu daha alınması gerektiğini söylemiştim. Ama Galatasaray sadece 2 oyuncu aldı. Yani Misimovic ve Insua'yı aldılar. Bununla birlikte 3 oyuncuya daha ihtiyaçları var eğer bu ligi ciddi anlamda almak istiyorlarsa. Nedir bu oyuncular? İşte bir tane bana göre bir kaleci, bir tane ön libero ve bir tane de Milan Baroş'u ekleyecek bir oyuncu lazım Galatasaray'a. Bu oyuncu kadrosuyla, bu kadroyla da Galatasaray şampiyonluğa koşabilir. Ama bunun için bazı şartların gerçekleşmesi lazım. Nedir bu şartlar? İşte Ayhan'ın, Mustafa Sarp'ın ve Barış Özbey'in çok iyi oynamaları lazım. Yani her maçı üst düzey performans çıkarmaları lazım ki pek mümkün görünmüyor. Öte yandan Ufuk'un acemice acemi hatalar yapmaması lazım. Ki bunlar çok beklenilen ve aslında Ufuk'a da kızılmaması gereken şeyler. Ve diğer yandan Milan Baroş'un bir sakatlık bile geçirmemesi lazım. Milan Baroş'un sakatlık geçirdiği her maçta bence, yani sahada olmadığı her maçta Galatasaray'ın galip gelmesi çok zor görünüyor bana göre. Öte yandan Insua'yı sol tarafta çok beğendim ben. Galatasaray'ın oradaki problemine, yani sol bekteki problemine çözüm olabilecek bir oyuncu gibi görünüyor. Misimovic de fena değildi maçta ama henüz daha yerine alışamadığı, uyum sorunu atlatamadığı görünüyor. Bu maç içinde, Bucaspor Galatasaray maçı içinde ben yine çok zor geçeceğini düşünüyorum maçın Galatasaray açısından. Yani Galatasaray taraftarları bu maçta rahat bir maç izleyemeyecekler bence yine. Galatasaray bu maçı tabii daha yakın galibiyete Galatasaray ama bu rahat bir galibiyet olmayacak. Yani yine Antep maçındaki gibi 1-0 belki 2-1'lik bir skor olabilir. Ama ben buna rağmen yine de Galatasaray'ın bu deplasmandan 3 puanla döneceğini düşünüyorum. Ki eğer buradan kaybedeceği bir puan, hatta bir mağlubiyet çok büyük krizlere sebep olabilir Galatasaray'da. Bu sebepten bu oyuncuların bu bilinçli olacağını düşündüğüm için Galatasaray'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama daha garanti bir skor olarak gördüğüm alt tercihini öncelikli olarak öneriyorum.
Babatorik.